Pazar sabah saat 7'ye 10 var. 7:20 uçağıyla bir yere uçuyoruz Murat'la. Bu ilk defa böyle sadece ufak kabin bagajlarımız var. Bu bir ilk.
Seninki pek ufak değil, gene 100 kilo yapmışsın.
Yani ama sonuçta kabin bagajı ve sığdı. Laptop çantam ve biz. Allah güzel olacak. Bakalım değişik bir şeyler var. Onun için gidiyoruz şu an.
Söylemiyoruz mu?
Hayır, söylemiyoruz daha.
Peki.
Hadi. <laughs>
Hadi.
İtalya'ya bu sefer uçakla geldik. <laughs> İtalya'dayız. Bergamo Airport'a indik. Ve de şimdi otobüsle şehir merkeze doğru ilerliyoruz. Böyle son dakika bir aldığımız bilet oldu Murat'la, güzel gelişmeler var. 2 gün gezeceğiz. Ondan sonra bir yerlere gideceğiz.
Bir yerler.
Biraz gizemli tutalım burayı istiyoruz.
Tırnak içinde bir yerler.
<laughs> Hava soğuk ama biz bayağı kalınız zaten. Çok tatlı hani gerçekten Pegasus'ta hemen uçak bulduk. Çok rahat, fiyatları da uygundu. Ve de şimdi
Ferrari fabrikasına mı gidiyorduk?
bugün Ferrari fabrikasına gideceğiz ama onun gibi bir şeye gideceğiz ama 2 gün sonra.
Onun gibi bir şeye gideceğiz ama.
Evet, Ferrari fabrikasına gidiyoruz diyebiliriz. Bindiğimiz otobüs one way 10 euro, git, yok 14 hatta, git gel olunca 20 euro muydu?
İkisi de değil.
Ne? <laughs>
One way gidersen 12 euro, git gel yaparsan 20 euro.
20. Bize zaten döneceğimiz için buraya tekrardan ondan dolayı double way aldık. Gayet güzel, 50 dakikada merkezdeyiz. Sonra Duomo'yu gezeceğiz. Otelimiz Navigli bölgesinde. Sağ olsun arkadaşlarımızdan bayağı bir trikler aldık. Gülru sağ olsun kuzenimiz yardımcı oldu. Aynı zamanda Murat'ın kuzeni Ceylan da burada okudu. Şu an iş arama durumlarında. Onu da göreceğiz.
Ceylan'da buluşuruz.
Evet, kuzenle buluşacağız. Güzel kuzenle.
Yani önemli olan benim için burada yemek yiyeceğimiz yerler.
Evet, biraz gluten patlaması yaşayacağız ama koşacağımız için
Yani gönül isterdi ki hani şöyle bir insan olayım, işte şeyleri gezmek istiyorum,
müze.
müze falan filan ama maalesef öyle bir fıtratım yok.
Ama bende güzel bir doküman var. Oradan bakıp bazı yerlere gidelim.
Ama şey The Last Supper şeyi buradaymış değil mi?
Evet, Last Supper'a gideceğiz.
Tadam! Milano sokaklarındayız. Google Maps Murat abi. Central Station'da indik. Ve şu an kalacağımız otel 4 kilometre uzaklıkta. Biz de merkeze doğru yürüyoruz Duomo'ya. Böyle takır tukur takır tukur keyifli bir şekilde. Bu senenin ilk soğuğunu yedim. Çok güzel böyle fresh, böyle bir kış soğuğu var. Ama ben severim böyle havaları. Net olsun, benim olsun. Şimdi böyle bir ara sokaklardan geçiyoruz. Murat çok şanslı çünkü böyle canım bana şu çantadan al filan gibi şeylerim yok. Eskiden öyle özel şeyler takıntılığım vardı. Sağ mı? Ama artık hiç öyle şeyler yok. Ondan da şehrin tadını çıkaracağız. Yani alışveriş alışveriş. Benlik değil artık. Şöyle biraz sokağı göstermek istiyorum. Aa, derken Tiffany Co yanımda. <laughs> Yani burayı severiz. Burayı bütün kadınlar sever. Yapacak bir şey yok. Murat Tiffany Co'nun ne olduğunu bilmiyor olabilir bu arada ama no problem. İnsan seli var burada. Pazar öğleden sonra koşusuna hazır mıyız? Hazırız. <laughs> Bu koşunun maksadı sadece yediklerimize birazcık yer açabilmek için. Yoksa bugün normalde pazar uzun koşu günü ama <laughs> saat geç oldu zaten artık. Yarın yapacağız onu. Bugün böyle bir şehir turu atalım, gezelim, görelim. Adı altında böyle kısa bir koşu yapacağız Murat'la. Böyle hazırız. Evet. Otelimizden çıktık. Murat Güney'le bugün şehir turu var Milano. Hadi bakalım. Eldivenleri taktım orada gerekiyormuş. Çok ilginçtir ki önceden yani 2018 senesinde Murat'la daha yeni çıkmaya başlamıştık. Ben buraya iş için gelmiştim Milano'ya. Daha Murat'la birinci ayımız falan. Ve ben böyle mini mini koşuyorum. İşten evvel çıkıp koşmuştum ve burada koşmuştum. Şimdi hatırladım. Şimdi Murat'la geldik koşuyoruz. Çok güzel gerçekten.
1 saat 11 dakika, 12 kilometre, 13 kilometre koşmuşuz.
Oh be.
Neden yaptık bu koşuyu bugün?
Ödem attık biraz, ödem.
Hayır.
Bir de akşam yiyeceğimiz pizzalara hak kazanabilmek için.
Evet. Gluten hakkı kazanabilmek için bu koşuyu yaptık, rahatladık.
Bol gluten alabilmek.
Bazen bunu tavsiye ederim. Yer açmak lazım ki sonra keyifle yemek yiyebilelim. Sanmayın ki her antrenman acayip spesifik değil tabii ki de. Hele bu off sezonda hiç değil. Otelimize geldik. Odamıza geldik. Duşumu aldım. Ve böyle bir yoğurt almıştık. Blueberry koydum içine hemen. Ve de antrenman sonrası bir şeyler yiyorum. Bu esnada güzel bir restorandan yemek için rezervasyon yapıyorum. Evet. Bugün pazartesi sabahı ve otel odamızdayız. Böyle tatlış bir duvarı var. Bugün dün yapamadığımız, aslında dün yaptığımız koşunu daha uzun yapacağız. Bu esnada Alpe d'Huez Triathlon'dan bir mesaj aldık. Mail. Çünkü large istediğimiz mesafe, en uzun mesafesi dolmuştu. Biz de mail atmıştık onlara. Canım Fransızcam yok, ne diyor söyler misin hemen?
Yok, Fransızcaya gerek yok. İngilizce yazmış zaten.
Neden benimki Fransızca aşağıda? Neyse sen konuşma, anlat.
What a lovely life story diyor.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Sana ilgili kişiden mi gelmiş yoksa sana Lawrence'dan gelmiş? Bana alttaki mesajdan bahsediyorum. Lawrence'ın mail bende yok.
Tamam, sana otomatik yer açıldı demeye gelmiş.
<laughs> Sana Lawrence ne demiş?
Une place libérée demiş öbüründe de. Bir yer boşaldı demiş size demiş.
Yapmamız gereken bir şey var mı?
Girip para ödemek.
<laughs> Son 2 kilometremiz sanırım.
Yok ya, bir.
Bir şehir merkezine girdik ve
Hadi kas temposu olmaz.
ağzımızın suyu akıyor şu an. 18K mı oldu?
Evet.
Ben bir yerde durdurmuşum. 17 gözüküyor ama olsun. Easy easy dönüyoruz otelimize.
Ceylan'la buluştuk. <laughs>
Duomo'nun üstünde aslında New York'taki orijinal Statue of Liberty, yani Statue of Liberty'nin orijinali esinlenildiği
Evet.
Ya.
heykel şurada ortadaki camın hemen
Ya dinle dinle.
Canım niye bu kadar kuzenlerine çekmiyorsun bu
solunda.
Bak Ceylan, burası Duomo.
kültürel konuda? <laughs>
Burası Duomo Ceylan. Arkada kale var.
Bizim Sultanahmet Meydanı falan onun gibi.
Aynen.
Aynen.
Evet, güzel şeyler öğreniyoruz Ceylan'dan, sağ olsun. Günaydın. Bugün 12 Aralık Milano'dayız ve Bergamo'ya geçeceğiz bugün Murat'la. Çünkü Ferrari'nin fabrikasına gideceğiz. Orada bir takım güzel şeyler olacak. Milano seyahatimiz bitti diyebiliriz yani. Kel triatlet diyorlar arkadaşa. <laughs> Kel triatlet. En kel.
Bunun kel benim.
En kel sensin. Çok gurur duy bununla. Ben gurur duyuyorum.
En keli benim triatlette.
Şimdi Central Station'dan Bergamo Airport'a doğru gidiyoruz. İstanbul'dan gelenler var. Onları alıp oradan bir yere geçeceğiz. Böyle 50 dakika sürüyor. Gidiş biletimizde dönüş biletimizi aynı gün almıştık. Geldiğimiz gün zaten. Bu arada trenler, metrolar bir günlük non-stop olan, yani free her yere 7.60 euro. 90 dakikalık olursa da 2 euroydu. Biz 2 euroluk bir one way kullanmış olduk metroyu. Ama tabii çekçeklerle böyle hep zeminler şu şekilde olduğu için tır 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 biraz zorlanmıştık. Ondan da dönüşte bari metroya binelim dedik. Metro tecrübesi de elde etmiş olduk. Şu an Murat'la hem de gidiyoruz.
Ha.
Murat anlatıyor.
Şeyde çok yoğunlaştım sonra.
<laughs> Neyini anlatıyorsun canım söyle.
Öyle.
<laughs> Evet. Mert'i aldık havalimanından, Bergamo'dan. Şu an tünele girerken çekiyor olmam çok manidar oldu ama yüzünü göreceğiz birazdan.
Bravo canım.
<laughs> Çok ne bileyim tünele gireceğimizi. <laughs> Evet, şöyle göstereyim bari.
Tünel beni kurtardı.
Evet. <laughs> Şöyle Como'nun diğer kolundan şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Ve de güzel bir fabrikaya gidiyoruz şu an. Bir İtalyan fabrikasına. Yarın da başka bir fabrikaya gideceğiz.
Fabricatore.
Evet.
Kask imal ediyorlar.
Kask fabrikasına gidiyoruz. Evet, açıkladı Murat. Metin fabrikasına gidiyoruz. Türkiye'den, İstanbul'dan da sağ olsun Mert geldi. O buraları avucun içi gibi biliyor. <laughs> Çok seviyor Kuzey İspanya, İtalya'yı. Evet, tekrar bir tünele giriyoruz ve Mert'in suratını yakaladım. <laughs> Evet, Metin fabrikasına geldik arkadaşlar. Şöyle, eskiden 1995 senesinde 2012'ye kadar burası normal production için kullanılıyormuş. Ve sonra burayı evet.
Pogacar'ın kaskı. Benim kask değil mi ya bu? Trenta işte.
Evet bak. Sonrasında burayı sadece showroom olarak ve ofis olarak kullanıyorlar. Çok efsanevi gerçekten. Thank you Joe. Hope to see you soon.
Thank you Joe. Bye bye.
Bye. Bergamo'dayız. Vallahi ilk izlenim Milano'dan çok daha tatlı ve güzel.
Aynen ya, biz Milano'da harcanmışız ya.
Geç bir saatte geldik böyle. Şimdi buranın tepesi böyle kalelerin olduğu bir yer. Oraya doğru gidip güzel bir İtalyan restoranında yemek yiyeceğiz. Evet. Merkür Otel'den çıkış yapıyoruz. Kaçta kararmış hava?
Buna bakmaya çalışıyorum şu an.
Yani güzel şeyler oldu bugün. Neler oldu? Dün Matt Helmets'ın fabrikasına gittik. Daha doğrusu HQ'suna. Bugün de Colnago'nun C68'in üretim merkezi ve HQ'suna gittik. Anca işlerimiz bitti ve saat 4'e geliyor. Bugünün bir koşusunu yapalım dedik. Keyifle Bergamo şehrine hayran kaldık. Biraz da öyle gösterelim aynı zamanda kamerayla beraber.
Biraz daha burada götümüz donsun diye.
Biraz daha evet totuşimiz donsun. Kaçta kararmış hava?
4.40.
4.40 yandık.
Sıçış.
Sıçış. Şu an 15,5 kilometre oldu. Woohoo! Bravo!
Woohoo, bravo! Woohoo! Bizim bugün <laughs> koştuğumuz yerden manyaklar grupla koştu şimdi, çok tatlı.
Manyaklara denk geldik ya.
Şansa gördük yani.
Manyağı çok buranın ya.
Aynen, ben olsam da her gün koşarım burada, inanılmaz. Biraz elevasyonlu yani. 16K'da 300 küsur almışız ama. Ve şimdi güzel yemek yerimize geliyoruz. Sabah 8.30 otelimizden check-out'umuzu yaptık. Ve de şimdi yukarıya çıkıp Old Town'da bir kahvaltı edeceğiz Murat'la. Hava bugün enfes, tam koşu havası ama vaktimiz kısıtlı olduğu için bugün koşamıyoruz.
Vaktimiz kısıtlı olduğu için bugün yiyeceğiz.
<laughs> Yiyeceğiz, her zaman yaptığımız şeyi yapacağız. Ne haber?
İyiydi vallahi bu şeyimiz, yolculuğumuz güzel geçti.
Hı.
Yani beraber çalışacağımız 2024'teki markaların fabrikalarını gördük yani.
Bir kısmının aynen.
Hem Met'in hem Colnago'nun genel merkezlerine gittik. Yani güzel markalar gerçekten.
Butik.
Butik ve böyle bir şeyi olan yani DNA'sı olan, hepsi böyle aile şirketi. Kendi özel patentleri falan filan var.
Aile şirketi olup nasıl bu kadar büyüyüp dünyaya yayılmışlar, değil mi?
Evet.
Gerçekten çok ilginç.
Bizim keşke böyle markalarımız olsa yani Türkiye'de.
Evet.
Ama adamlar marka yaratmayı biliyor yani.
Colnago Ernesto aslında markayı satmış bu arada.
Satmış amcam Araplara.
<laughs> Araplara satmış Emirates'e ama yani hala <laughs> eli üzerinde diyebiliriz.
Ernesto amcam sattım markayı be.
Fabrikanın üzerinde karşısında adamın villası var.
Bak finikilerimiz.
Birkaç evet, dün bu finikülerden çıkmıştık yukarı.
Finikilere.
Birazcık adamın her yerde villası var. <laughs> Her yerde villası varmış.
Bak yürüyerek buradan çıkılıyormuş. Ölüyormuşsun buradan çıkarken.
Dün biz buraya koşarak çıktık. Hava çok güzel. Bergamo'yu gerçekten sevdik mi?
Bermago'yu sevdik.
Bergamo'yu sevdik mi? Sevdik.
Sevdik. Şimdi işte o dün koştuğumuz yerlerden arabayla çıkacağız sanırım.
Aynen.
Orayı bulmaya çalışıyorum.
Evet, Bergamo'dan yaklaşık 20-25 dakika Cambiago çıkışından çıkıyoruz ki Ferrari'nin fabrikasına gelebilelim diye.
Havaalanındayım. Murat'ı bekliyorum şu an, arabayı car rental'a bırakmaya gitti. Bergamo Airport'tayım. Ve Türkiye'ye dönüş yapıyoruz şu an. Yeni bebeklerimizle. Ve Aralık ayında buraya geleceğimi hiç düşünmezdim. Çok güzel şeyler oldu. Vesile oldu. Kaçkar Bisiklet'e teşekkür ediyoruz. Yeni bir yolculuk başlıyor. İtalyanları zaten seviyordum eskiden beri, biliyorsunuz. Şimdi yeni bebeklerimizle 2024 için antrenman yapmak için sabırsızız. Hemen başlayalım istiyoruz. O zaman unboxing için Türkiye'de görüşmek üzere. Evet, Kaçkar Bisiklet'teyiz. Bugün bisikletlerimizin montajı olacak. Aşırı heyecanlıyız. İki bisiklet, iki tane C68. Biliyorsunuz bu hafta İtalya'dan getirmiştik bisikletleri. Şimdi Yusuf'la beraber kurulumları olacak. Ben ilk defa böyle baştan sona kurulumu izliyor olacağım. Ben de aynı zamanda dahil olacağım. Kutulardan bir tanesi burada. Evet, şu an üretim hattında değiliz. Bu sefer birleştirme hattındayız. Beşi bir yerde sanırım bu, değil mi? Beşi bir yerde aldım bana.
Evet, sana pırlanta aldım.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İtalyancasını açıklıyorum.
Açıkla.
Reggisella Carbonio.
Ciao ciao.
Ciao ciao.
<laughs> Ciao ciao. Gidona yerleştirilen toolkitimiz. Adamlar her şeyi düşünmüş. Bunun içine girecek böyle. Yağlamak için Grace yağını da koymuşlar içerisine. Aras'cığım afiyet olsun. Nasıl olmuş?
Çok bayağı iyi olmuş.
Olmuş mu?
Gerçekten çok iyi olmuş.
Gerçekten çok hafif. Cidden söylüyorum.
Evet, geçen seferkine göre daha hafif olmuş.
Çünkü onda iyi tutturabilmek için az.
Fıstık ezmesi mi bir şey az herhalde bunda.
Çünkü kalmadı fıstık ezme.
Çok iyi olmuş ama. Çok iyi olmuş ama. Bence bu daha iyi hayat.
Evde fıstık ezmesi kalmadı Aras'cığım.
Evet, sırada Murat'ın C68'i. Rengi daha şurada teaserlı olsun, gözükmüyor. Farkımız ne sende bizim?
Ça ça.
<laughs>
Yani bizim farkımız şu. Bu orijinal rengi.
Erkek rengi.
Colnago'nun orijinal rengini birazdan göreceksiniz.
C68.
Evet, C68'i C68 yapan renk bu.
Kadro boyun kaç? Kadro boyun kaç?
Dermişim, yok şaka tabii ki.
48,5. Benimki 45.
48,5. 45.
Aynen, hadi hazırız. Bekliyoruz sizi beyefendiler.
Evet, bunu toplayacağız.
Toplayalım.
Bu NFT, bu bisiklet Allah korusun.
Evet. Bir şey olursa.
Allah korusun, tahtaya vur.
Aynen.
Çalınırsa falan.
Hı hı.
Bu NFT ile benim bu ve üzerindeki eşleşiyor.
Aynen.
Ve hemen çalanı böyle ters kelepçe. Ben çekeyim bak şöyle oluyor.
Allah korusun.
Şöyle ters kelepçe götürüyorlar.
İtalyan polis biraz yavaş olabilir. <laughs>
Hadi eyvallah.